Şimdi hep kol kesme, kol kesme.
Şunu vereyim size.
Bugün ekran başındaki öğrenciler de e,
Evet, kol. Kol kesme, evet.
Ha, kol,
dikkat
Kol
kol kesme
etsinler.
kesme.
ise bu parçasını vereceğim size.
Bir de şeyi.
O ilik açma parçası.
Yelek örür, örerken.
Peki.
Aha.
Dur ben de göreyim onu.
Bir dakika, şunu da vereyim size. Bu onun şişi. İkisi de beş numara.
Tamam.
Şimdi otuz dört ilmek başladık bunda. Bir bebek yeleğinin önü bu.
Bir gösterelim onu kameraya.
Şöyle yapalım. Bebek yeleğinin önü. otuz dört ilmek başladık. altı diş haroşo yaptık. Daha sonra başta dokuz diş haroşo bıraktık ön patı için. Sonra bunu ördük. Ördükten sonra şimdi Gülsüm Hanım bir kolay kol kesmesi var. Önce size onu göstereceğiz.
Evet, onu ben de göreyim.
Burada on bir e, ilmek haroşo yaptık. iki diş. iki diş yaptıktan sonra şimdi buradan e, altı ilmeği keseceğiz kol için. Bu arada da kesmeyi göstereceğiz.
Hı hı.
Kesmek demek de siz madem biliyorsunuz iki ilmeği birlikte alıyorsunuz.
İki ilmek.
Aha.
Peki.
altı defa o işlemi gerçekleştireceksiniz.
E, o haroşada içeri böyle şey olmayacak mı? Nasıl olacak oraya altı tane yaptı haroşoyu oraya?
Yok, iki dişi yaptık. altı tane keseceğiz. Geri kalan beş tane yukarıya doğru çıkacağız. Kol patı olarak çıkacağız.
Ha, güzel. Tamam. E, kafayı biraz şey yapalım.
Şöyle.
Heh, daha iyi oldu şimdi.
Aha. İki ilmeği birlikte alıp, bu en kolay kol kesmedir.
Kaç tane kesiyorsun oradan?
altı tane kesecek. on bir ilmek yapmıştık haroşoyu orada. Geri kalan beş ilmeği pat olacak.
Şimdi altı tane derken ee,
üç defa yaptınız. Şimdi dördüncüyü.
Biliyor muydun kol kesme?
beş.
hayır.
Bakayım şu geride kaç tane kaldı Nur Hanım?
Bilmiyorum.
bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Şimdi bundan sonra şu takip eden dört ilmeği haroşo olarak örüyorsunuz. Yok artık kesmeyin.
Kesmeyeyim.
Aha.
Bu burada kalacak.
Haroşoları da arkaya alıp düz olarak yaptık biz.
Tek seferde kaç tane kestik dedin Sibel?
Şöyle.
altı.
Altı.
A evet.
Onları ben yazmak da istiyorum.
Bir.
üç.
Yaz, yazın kalem
Aha.
Evet, yazmak lazım.
kağıt arkadaşlar ayırlasınlar, <laughs>
dört.
Evet.
ayarlasın.
Beşinciyi de örüyorsunuz.
Yazmadan <laughs> olmuyor.
Yazmadan olmuyor bak,
Şimdi öne alıp ters.
Yazmadan olmuyor.
evet.
Ta ki ön patına kadar.
Hı hı.
Sonra e, ilik açmayı da göstereceğiz. Bu iki sıra böyle ördükten sonra yavaş yavaş o ön patların oradan e, yaka kesmeyi de göstereceğiz.
Peki.
Tam patın dibinden. Sizin ev ödevinizde bunun arkasını örüp haftaya bize
Hmm, tamam.
Ha,
yelek haline getirmiş olarak şey olacak.
Evet, bunu da bir çocuğumuza, e,
Ödeviniz de bu olacak. Evet.
ha, iyi, iyi.
o zaman sizin şimdi bir e, örgü bankanız oldu hanımefendi.
Aha.
Bankamız oldu. Tamam.
E, siz bankanın yöneticisisiniz.
Başka? <laughs> Tamam.
Genel müdürü.
E, genel müdürsünüz.
<laughs> Hadi,
E, siz de Nur Hanım kurucu üyesiniz.
<laughs>
<laughs> Evet, e, bakın burada da bir banka oluştu şimdi.
hadi inşallah.
Evet.
Tamam, bir bank olur.
E, yünler bizden,
<laughs> Oh iyi.
Aha.
e, örgüler de çocuklara gidiyor.
Hadi inşallah.
Evet.
E, bir hayra dönüşüyor.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Aha.
Süper, bak burada da çok güzel
Ne güzel.
Önemli olan o.
oluşmaya başladı.
Kesinlikle. Siz ilmek değiştirdiniz mi Rukiye Hanımcığım? İki sıra sonra.
Değiştiriyorum. Evet.
Ha, tamam, süper.
E ben biraz telaşlı örerim, onun için <laughs> diyorum.
Oo, e, yani şimdi e, biz istedik Rukiye Hanım'ın e, burada olmasını gerçekten.
Anneciğim istemiyordu. Ama yanlış içinden alsaydı daha iyi olur. Tamam inşallah, inşallah.
Biraz örgü e, biliyorlar hani elleri değmiş ama e, onlar anne kız e, burada olmak, bizimle olmak e, istediler.
İnşallah. Yani hiç bilmiyor değiliz de kesme olayı. Evet.
E, biz de ona saygı duyuyoruz tabii ki.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Rukiye Hanım'ın e, şu anda e, pek çok kişiye iyi bir örnek olduğunu
yedi ilmek haroşa.
İnşallah.
e, düşündük e, ekipçe.
İnşallah.
Gerçekten insanın hayata bağlılığı, bir şeyler yapmak istemesi, bir programa çıkmak istemesi e, bizim için çok kıymetli, çok değerli.
Evet, inşallah.
E, onun için Rukiye Hanım da bugün mutlu oldu ben.
Teşekkürler. Teşekkürler. Çok mutlu oldum. Çok.
E, mutlu olun Rukiye Hanımcığım, mutlu olun.
Çok mutlu oldum.
Hepimiz.
Çok teşekkürler.
Ne güzel, ne güzel.
Sağ olun.
Teşekkürlük hiçbir şey yok. Bu program sizin programınız.
Sayenizde yok, hayır.
E, iyi ki geldiniz, iyi ki varsınız.
Ama iyi ki böyle bir program yaptınız da biz de geldik.
Peki yemekle falan aranız nasıl?
Onun mutluluğunu yaşadık. Yani yemeği ben on beş yıl evveline kadar çok daha önem veriyordum.
Şimdi hafiflettiniz mi?
Şimdi biraz o
Şunu ters
Baştan
gerek
yapıyorum.
yok, düz.
tansiyonum var, kolesterolüm var.
Hı hı.
Ee, yani bayağı hafiflettim.
Haroşa yedi ilmek.
Burası böyle.
Evet.
Bir de evde erkek olmayınca yemek düzeni daha az oluyor.
Evet.
Eskisi gibi olmuyor.
Daha kendinize göre. Yani e, insan kendine ufak bir şeyler yapıyor, e, yiyor.
Evet, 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 çok, evet. Yetiyor, yeterli geliyor. Öyle yemekle pek başımız, beraber yaşıyoruz.
E, kızınız aynı evde mi yaşıyorsunuz? Evet. Güzel. E, Nur sen neler yaparsın e, boş zamanlarında?
İşte boş zamanlarımda drama derslerinde şu anda provamız var.
Ne çalışıyorsunuz?
Onun yirmi iki Mayıs'ta Müjdat Gezen'in Artist Mektebi'ni oynayacağız inşallah.
Güzel, evet.
Hmm. Geçen sene de Çehov'un Artist Mekt-, Artist, pardon, Aksırık ve, e, oyunculuk sınavında oynamıştım.
Güzel.
Bu sene de yine o şekilde Müjdat Gezen'in oyununu oynayacağız. Ama kendimi gerçekten bu alanda ehlileştirmek istiyorum.
Evet, Müjdat Gezen'e bu arada saygılarımızı e,
Öğrenmenin, evet,
Evet, evet, çok değerli
ben kendisini
geçmiş olsun.
insan.
arayarak geçmiş olsun e, tabii ki dedim.
Büyük geçmişler olsun. Çok değerli insan.
E, kötü bir şey e, yaşandı. E, çok büyük geçmiş olsun tekrar büyük usta, e, büyük sanatçı.
İnşallah hep güzel. Evet, evet.
E, çok öğrenciler yetiştiriyor gerçekten e, okulunda.
Evet.
Evet, e, onu oynayacaksınız, hazırlanıyorsunuz.
Oyunculuk yani. Evet, evet.
Aslında bu insanın tiyatro çok güzel bir şey. Yani en güzel kısmı da insanı en oyalayan, en katkı sağlayan kısmı da ben provaları çok severim.
Hı hı.
E, prova zamanı.
Hepsini seviyorum.
Yani oynamayı da severim ama provada geliştiriyorsunuz kendinizi.
Hı hı. Yani kişileri izlemeyi kesinlikle ve yağlı boya geçen sene başlamıştım. Kara kalem yapıyorum. Bu sene de yağlı boya inşallah başlayacak.
Hı hı.
Böyle yani her şekilde ben kendimi evet dört dörtlük yetiştirmeye çalışıyorum diyebilirim.
Yani sen kendini e, bu güzel oyalıyorsun.
Ya elime aldığım her şeyi evet her dakika bir şey örmüyorum.
Güzel, gayet güzel
Her dakika yemek yapmıyorum ama siz bize buyurun gelin. Canımı böyle hani dişime taka taka her şeyi yapar, her şeyi sunmaya çalışırım, gayret gösteririm.
Çok mutlu olduk, çok.
Aynı şekilde her şeyi özenle, keyifle. Yaptığım her şeyden keyif almak istiyorum çünkü.
yaparsın. E, güzel. E,